Merhaba hanımlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Eğer kanalıma abone değilseniz videomun hemen altında abone ol yazısını tıklayarak kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Ve yanındaki bildirim zilini de açarsanız attığım videolardan anında haberdar olursunuz. Ee, evet arkadaşlar, bugün böyle e, yeni bir model denedim diyelim. E, siyah yazmama. E, renkleri böyle. E, üst kısmında şu iki rengi kullanacağım. E, şu ipime gelince arkadaşlar, ben bu e, ipleri çok seviyorum aslında. Bunu e, iğne oyasında kullanıyorlar galiba. E, ince olduğu için. Evet, biraz ince ve ben ince ipleri e, aslında daha çok seviyorum. E, öyle bunu da kullanmak istedim. Çok e, canlı, güzel bir rengi var. E, şu bakalım. Şunların numarasını söyleyeyim hemen. Pembe ipim Kaplan dört yüz doksan sekiz numara. Bu ipim e, Altın Başak yedi yüz kırk beş numara. E, bu da zaten siyah e, çizmeli. E, üç tane de sıfır vardı arkadaşlar. Çizmeli sıfır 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 numara. E, bu da işte böyle bir e, ipimiz. <laughs> on numarası yok. Evet, şimdi modelimi göstereyim arkadaşlar. Çok güzel, tatlı bir model oldu. Ve hemen başlayacağım. Şöyle modelimiz. E, aslında bir iğne oyası görmüştüm arkadaşlar. E, bu kısmı böyle değildi. E, Sadece bu kısmını değiştirdim. Bu yapraklı ve çiçekli olan kısmı değiştirdim. Şu kısımlar aynıydı. E, şimdi hemen anlatmaya başlıyorum. İlk olarak iki e, zincirli tığ battı yaparak başladım arkadaşlar. E, ilk olarak şu modeli kurduğum için bunun için e, tığ, tığ battı gerekli. O yüzden tığ battı yaparak başladım ilk önce. Şöyle, umarım anlaşılır arkadaşlar. Şöyle daha yakın göstereyim. E, evet, iki tane zincir çekiyorum. Sıradaki tığ battıma girip kapatıyorum. iki zincir. Sıradaki tığ battıma girip kapatıyorum. iki zincir, sıradaki tığ battıma girip kapatıyorum. Buraya toplamda on tane böyle ara vereceğim arkadaşlar. Tığ battı yapacağım.
Şimdi bakıyorum hemen. iki, dört, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane olmuş. iki zincir çekip sıradaki tığ battıma girip kapatıyorum. iki zincir ve sıradaki tığ battıma girip kapatıyorum. Şimdi ara kısmını on tane yaptık. Yani on tane tığ battı yaptık. Ve on tane zincir çekiyorum. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on zincir çekip oyamın tersini çeviriyorum ve üçüncü tığ battıma girip kapatıyorum. Ve iki zincir çekerek oyamın düz tarafını çeviriyorum. Bu on zincirin içini iki zincirli tığ battı ile dolduruyorum. E, pardon, iki zincirli sık iğne ile dolduruyorum. iki oldu şu anda. üç, dört, iki zincir çekip yuvaya girip kapatıyorum. beş oldu. altı, yedi, sekiz, dokuz ve on. on tane, on zincir çekmiştik. on tane de içine iki zincirli sık iğne yaptık ve hemen dibindeki tığ battıma da girip bir sık iğne ile kapatıyorum. Sonra şu sıradaki tığ battıma da girip bir sık iğne ile kapatıyorum. Zincir falan çekmedim. Burada da bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi. Burada da yirmi zincir çekip oyamın yine tersini çeviriyorum. Şöyle hemen şu yaptığımız e, şu dağ gibi olan kısmın hemen e, yanındaki tığ battıya, hiç ara vermiyorum. Hemen yanındaki e, tığ battıya girip kapatıyorum. Ve yine aynı şekilde iki zincir çekip oyamın düz tarafını çevirdim. Aynı şekilde bunun da içine e, iki zincirli sık iğneler yapıyorum.
iki zincir çekip içine girip kapatıyorum. üç oldu. iki zincir çektim, girdim, kapattım. dört oldu. beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç. Buraya da arkadaşlar yirmi zincir çektik. yirmi tane de iki zincirli sık iğne yapıyoruz. Ee, galiba on dört oldu. <laughs> Karıştırdım. on dört diye tahmin ediyorum. on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz ve yirmi. yirmi tane de buraya, e, iki zincirli sık iğneleri yaptık, tamamladık. Yine aynı şekilde hemen dibindeki, e, sık iğneye girip, e, tığ battıya girip bir sık iğne ile kapatıyorum. Burası bu şekilde oluyor arkadaşlar. E, yine devam ediyoruz. İki zincir çekip, e, yani siyah olduğu için <laughs> arkadaşlar inanın ben de zorlanıyorum yapmakta. Ama bu, e, siyah çok yakışacağını düşündüğüm için, e, bu şekilde yaptım. İki zincir çekip sıradaki tığ battığımıza girip kapatıyoruz. İki zincir, sıradakine girdim, kapattım. Evet, alt kısmı bu şekilde ilerliyor arkadaşlar. on tane, e, tığ battı yaptıktan sonra bu kısmı yapıyoruz. Ama, e, siz arkadaşlar bu ara kısmını fazla yapabilirsiniz. Ben model gösterdiğim için bu şekilde yaptım. E, bir de resmini çekiyorum hani, e, Instagram sayfamda paylaşmak için. E, yani telefonun alacağı şekilde, kameranın alacağı şekilde, e, olsun istiyorum. Yani çok böyle uzun yapınca, e, telefon yani kamerası, e, almayabiliyor.
O yüzden dediğim gibi arkadaşlar fazla yapabilirsiniz. Mesela ben bunu e, yani sipariş olarak yapmış olsam ara kısmını biraz daha fazla yaparım. Bakın çünkü yapraklar böyle birbirine e, neredeyse değecek. O yüzden ben model gösterdiğim için bu kadar yaptım. Evet, şimdi alt kısmını yaptık. Şimdi şu yapraklı kısmı yapacağım. Yeşil ipimle. Evet, dediğim gibi bu ipler e, ince oluyor arkadaşlar. Ama dediğim gibi çok canlı bir rengi vardı. O yüzden bununla yapmak istedim. Şimdi e, bu yapraklı kısmı yapacağımız zaman oyanın ters tarafından yapıyoruz. Ve e, burada bir iki tığ battı bırakıyorum. Şöyle şu taraftan sayıyorum. Bir iki tane bırakıyorum. Üçüncüye girip ipimi sabitledim. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane zincir çektim. Ve hemen dibindeki, yani sıradaki tığ battıma girdim, kapattım. Şimdi bu, bu tarafta da iki tığ battı bıraktım. Bu tarafta da iki tığ battı bırakmış oldum. Ve dört zincir çekerek oyamın düz tarafını çevirdim ve tığıma iki kez doladım. Yaptığım yuvaya giriyorum. Önce bir, sonra iki, iki çıktım. iki tane e, ilmeğimi tığımda bıraktım. Tekrar tığıma iki kez doladım. Yuvaya girdim. Önce bir, sonra iki, iki çıktım. Bir ilmek daha bıraktım. Üç tane ilmeğim oldu. Bunu da hepsini birlikte çektim, kapattım. bir, iki, üç kez doladım tığıma. Tekrar yuvaya indim. Önce bir, sonra iki, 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 iki çıktım. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Şöyle yaptığım trabzan arasından giriyorum, kapatıyorum ve bu kalan trabzanımı sık iğne ile dolduruyorum. iki, üç, dört, beş ve altı. altı tane sık iğne yaptım. Bir de yuvanın içine girdim. Orada sık iğne yaptım. Böyle küçük bir e, yaprak yapıyoruz arkadaşlar. Sonra orta kısımda bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çektim. E, tığıma iki kez doladım. Yuvaya girdim. Önce bir, sonra iki, iki, iki çıktım. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Burada da yedi zincir çektim.
Şöyle ikisinin arasından girip kapatıyorum. bir, iki, üç, dört, beş zincir tekrar yuvaya indim. Kapattım. Şöyle. Yine yaprağımızı yapacağız. dört zincir, tığıma iki kez doladım. Yuvaya girdim. Önce bir, sonra iki, iki çıktım. iki tane ilmeğim tığımda. Tekrar iki kez doladım. Yuvaya girdim. Önce bir, sonra iki, iki çıktım. Bir ilmek daha bıraktım tığımda. üç ilmeğim oldu. Bunu da hepsini birlikte çektim, kapattım. Tığıma üç kez doladım. Yuvaya indim. Önce bir, sonra iki, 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 iki çıktım. dört tane zincir çekiyorum. Son yaptığım trabzan arasından girip kapattım. bir, şimdi sık iğne yapıyorum. iki, üç, dört, beş ve altı. altı tane sık iğne yaptım. Bir de yuvaya girip kapatıyorum. Bir zincir çekerek e, ipimi burada koparıyorum. Şöyle arkadaşlar, yapraklı kısmımız bu şekilde olacak. Evet, hemen hiç vakit kaybetmeden üst kısmına geçiyorum. Üst kısmı zaten çok kolay arkadaşlar. Bildiğiniz bir e, çiçek yapımı. İpimi tığıma sabitledim. Şuradaki e, yedi zincirli yuva vardı, yapmıştık. Onun içine girdim, ipimi sabitledim. dört tane zincir çektim. Şöyle. Tığıma iki kez doladım. Yuvaya girdim tekrar. Önce bir, sonra iki, iki, iki çıktım. Tığıma iki kez doladım tekrar. Yuvaya girdim. Önce bir, sonra iki, iki, iki çıktım. Yine tığıma iki kez doladım. Yuvaya girdim. Önce bir, sonra iki, iki, iki çıktım. bir, iki, üç, dört zincir. Yuvaya indim. Kapattım. Çiçeğimizin ilk kanadını yaptık. Ee, baştaki ve sondaki zincirimizle beraber beş tane e, trabzan olmuş olacak arkadaşlar. Her çiçeğin kanadında. dört zincir yine tığıma iki kez doladım. Yuvaya girdim. Önce bir, sonra iki, iki, iki çıktım. Tığıma iki kez doladım. Yuvaya girdim. Önce bir, sonra iki, iki, iki çıktım.
Şöyle e, anlaşıldığını düşünüyorum arkadaşlar. İlk baştakini yavaş yaptım. Burada biraz hızlanayım. Hem de videom çok uzun olmasın. dört zincir çekerek başlıyoruz. Tığımıza iki kez doluyoruz. Yuvaya inip önce bir, sonra iki, iki, iki çıkıyoruz. dört trabzan olduktan sonra dört tane zincir çekip yuvaya inip kapatıyoruz. Ve bir zincir çekerek ipimi burada koparıyorum. Evet, modelimizin bitmiş hali bu şekilde arkadaşlar. Ee, yani gerçekten çok güzel oldu. Bayıldım bu modele ve renklerin uyumu da çok güzel oldu. Ee, gerçekten arkadaşlar e, yani çok şık bir model, çok tatlı bir model, yapmanızı tavsiye ederim. Ee, bu modelimi beğendiyseniz arkadaşlar videomun hemen altındaki beğen tuşuna basmayı unutmayın. Ee, kanalıma da hala abone değilseniz e, ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz arkadaşlar. E, yorumlarınızı da e, eksik etmeyin. E, bu tatlı modelim hakkında e, o güzel yorumlarınızı bekliyorum inşallah. Evet, e, anlatacaklarım bu kadardı. Beni izlediğiniz ve dinlediğiniz için şimdiden çok teşekkür ediyorum. Bir de şöyle göstereyim. Evet, e, bugünkü modelim de bu şekildeydi arkadaşlar. Bir sonraki oya modelimde görüşmek üzere. Hepiniz Allah'a emanet olun. Kendinize çok iyi bakın. Aa, bu arada bugün e, Kadir Gecesi arkadaşlar. Bütün Müslüman aleminin e, Kadir Gecesi mübarek olsun. E, yaptığınız bütün dualar kabul olsun inşallah. E, buradan <laughs> söylemiş olayım. Bana da dua edin arkadaşlar. E, böyle e, dualarda buluşmak dileğiyle inşallah. Ben de sizlere ederim inşallah. Evet, görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.